Hastanede hekim, yeşil sahadaysa hakem. Konya'nın Sarayönü ilçesinde aile hekimi olarak görev yapan Raşit Yorgancılar tam on sekiz yıldır yeşil sahalarda hakem olarak düdük çalıyor. Bir süre kendisi de amatör kümede top koşturdu. Tıp fakültesini kazanan Raşit Yorgancılar aktif olarak futbol oynamayı bıraktı ama yeşil sahalardan kopamadı.
Babamdan geliyor. Ee, babam futbol oynuyordu. Hatta birlikte futbol oynadık belli bir dönemde amatör kümede. Ee, daha sonra futbolu tıp fakültesiyle birlikte götüremeyeceğimi fark edince e, yani futbolda ilgimiz devam ettiği için o dönemde e, futbol hakemliğine başladım. iki bin altı yılında başlamıştım kursta. iki bin yedi yılında görev almaya başladım. Yani futbola olan ilgimden kaynaklanan bir durum.
İlk olarak ilde aday hakem olarak başladığı serüvende il hakemliği ve ulusal hakemlikte yapan Yorgancılar, üst klasman hakemliğinde birincilik ve Süper Lig'de de görev aldı. Peki hekimlik mi zor, hakemlik mi?
Benim için zor olmuyor. Şöyle, e, özellikle İl Sağlık Müdürümüz, Halk Sağlığı Müdürümüz ve e, ilçedeki e, ilçe sağlık müdürümüz bu konuda bize çok yardımcı oluyor. E, benim için zor olan kısım tabii ki çok fazla zaman ayırıyoruz. Hem e, hekimlikte mesaimizi yapıyoruz. Bu dönemde de hakemlikle ilgili görev geldiği zaman sürekli seyahat halindeyiz. Tabii yoğun bir tempo oluyor ama sporu sevdiğimiz için bu yoğun temponun üstesinden geliyoruz.
Raşit Yorgancılar yönettiği maçlarda zaman zaman sakatlanan futbolculara da ilk yardımda bulunuyor.
Yani bu durumla ilgili iki defa çok ciddi sakatlıkla ilgili durumda müdahale etme durumumuz olmuştu. O zaman e, tıp fakültesi öğrencisiyken e, bir kafa travması sonrasında e, bir oyuncunun e, çenesi kilitlendiğinden dolayı bir müdahalede bulunmuştuk. O zaman sahadaki görevli olan e, sağlık memuruyla birlikte bir müdahalede bulunmuştuk. Bir de en son e, bir, bir, bir ay önce falan e, birincilik müsabakasında başımıza gelmişti. Onunla ilgili bir müdahalede bulunduk.
Yorgancılar haftalık antrenman yaptığını, müsabakalardan bir gün önce de karşılaşmanın oynanacağı şehirde bulunması gerektiğini, günlerinin yoğun tempoda geçtiğini dile getirdi.
Evden de biraz zaman çal- çalıyoruz veya evden zaman çalmamak adına daha fazla özverili davranmaya çalışıyoruz. Özellikle mesela antrenmanlarımı gün içerisinde yapıp eve biraz zaman ayırmaya çalışıyorum. Daha fazla evde vakit geçirebilmek için.